Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Demek ki sağdan soldan bileşke eklemeyi e, ihmal etmeyeceğiz. Ben daha çok soru çözemiyorum. Daha çok konu anlatımına yönelik e, işlemler yaptığımız için e, bu manada artık siz bunu e, kitaplarda e, örneklerini çoğaltarak inşallah güçlendirirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bir tane daha özelliğimiz var. Aslında buna De Morgan ya da e, üniversitede tabii görülen bu bir tip özellikler. E, şöyle bir şey. Yani De Morgan özelliğine benzer bir özellik. Yani şöyle bir şey. F bileşke G'nin tersinde nasıl işlem yaparız? <coughs> Bu şeye benziyor dedik sadece. Mesela kümelerde vardır. Örneğin A birleşim B'nin değilini baktığınız zaman buna De Morgan diyoruz. Değilleri üstünden dağıttığınızda şu şekilde bir dönüşüm olur. Bu o, nerede var? Bir de mantıkta da vardır aynı mantık e, olay. Mantıkta da aynı mantık vardır yani. Bunu dağıttığınızda P'nin değili ve Q'nun değili şekline geçiş yapar. Buna benzeyen bir olaydır. Oradan hatırlayabilirsiniz. O halde nedir bu? G eksi biri, yani bütün fonksiyonun tepesinde olacak. Dikkat edin, G'nin üstünde değil. Eksi biri yukarıdan dağıttığınızda bunlar yer değişecek ve üzerlerine eksi bir gelecek. Yani G eksi bir bileşke F eksi bir şeklinde yazabilirsiniz. İşlemle karşılaştığınızda. Önemlidir gerçekten. Kolaylaştırır işlemleri. Örnek verelim mesela. Örneğin f eksi bir bileşke G'nin tepe tersi. Dikkat ederseniz eksi biri sanki yukarıdan dağıtıyormuşsun gibi düşündüğünüz zaman bunları yer değiştiriyorsun. O zaman G başa eksi bir olarak geliyor. Bileşke F'in eksi biri eksi bir olduğu için tekrar F diye düzeliyor. Mesela bir başka örnek şöyle yapalım. Örneğin G eksi bir bileşke F'i bu sefer toparlayalım. Yani bunun önceki haline geçirelim. O zaman tepede eksi bir varsa bunun buradan geçişi F başa geldi. F eksi bir bileşke burası da ne olacaktır? G olacak şeklinde toparlayabilirsiniz. Bu çok önemli değil ama mesela üçlüler olduğunda bu ne olur? Onu merak eden arkadaşlar olabilir. Üçlüler olduğunda kesinlikle fonksiyonu hep ikili düşünmelisiniz. Yani şunu bir fonksiyon gözüyle göreceksiniz. Bunu o zaman bunu bir tane mesela bir t fonksiyonu gibi görmelisiniz. O zaman eksi biri dağıttığımda eksi bir bileşke burası F G'nin tersi oldu. F bileşke G'nin tersi oldu. Burada işlemi bir devam ettirirsem o zaman tekrar e, eksi biri yukarıdan gönderdik. Ne yaptı? Tekrar değişti. O zaman bu gibi ifadede şöyle bir sonuca varabilir miyiz? Eksi birleri yukarıdan dağıttığımda e, ne yapar? Şunlar yer değişir. Ortadaki aynen sabit kalır. Yani buraya h eksi bir, buraya g eksi bir, buraya da f eksi bir şeklinde sonuçlandırabilirsiniz. Yani çok da önemli değil yani. Bu tip şeylerle karşılaşacağınızı pek zannetmiyorum ama hani bu dörtlü olursa da aynı mantık. Yani dörtlü olduğu zaman F bileşke, G bileşke, H bileşke, T olsun örneğin. Şunu bir tane fonksiyon, şunu da bir fonksiyon düşünüp ne yapıyorsunuz? Dağıtarak önce ne oluyor?
H bileşke T'nin tersi bileşke F bileşke G'nin tersi. Tekrar bunlara bir daha uygularsanız işte ne olacak? T eksi bir bileşke, H eksi bir bileşke, G eksi bir bileşke, F eksi bir olacak. O zaman şu mu sonuç? Ortadakiler yer değiştiriyor. Baş ve sondakiler yine yer değiştirip üzerine eksi bir geliyor şeklinde sonuçlandırabilirsiniz. Ama daha çok şu mantığı kullanalım. Peki buradan ben bir tane örnek yazayım, bir iki tane bununla ilgili. Örneğimiz şöyle olsun. İşte F bileşke G eksi bir üzeri eksi bir e, x artı dört eşittir beş x artı altı olsun. E, buna göre ne olsun ne olsun ne olsun. İşte G eksi bir e, on altı yedi ise G eksi bir on altı yedi ise buradan F altı nedir diye soralım. Neyse artık. Ya da f eksi bir yedi nedir diye soralım. Çok da önemli değil. Şimdi burada ifadeye baktığınızda zaten e, bu eksi biri görür görünmez hemen bunu dağıtmanız gerektiğini anlarsınız. Bunu dağıttık. Ne oldu? Şimdi ben şuradaki mantığı anlatmak istiyorum aslında ama daha sonra. Şimdi burası hocam x değil. Yani bu olur mu? Olur. Zaten burada e, bu fonksiyonu, yani şuradaki bir ifadenin bunlardan ayrı bir fonksiyon olarak biraz sonra aslında bahsederim ondan. Bunu dağıttık buradan. Ne oldu? G oldu burası. E, bileşke f eksi bir oldu. X artı dört haline geldi. Burası da nedir? beş x artı altı. Onlara herhangi bir şey yapamadım. Şimdi ne yapacağım? G eksi bir e, ne istiyor benden? G eksi bir on altıyı. O zaman G'yi bu tarafa atıyorum. G'yi bu tarafa atınca G eksi bir beş x artı altı olarak geldi. Biraz önce anlatmıştım. Bunun içine yazınca normal fonksiyonmuş gibi atıyorsunuz. O zaman f eksi bir x artı dört, işte burada açıkçası yanlış yazmışım. Şöyle soralım yani soruyu. Çok da önemli değil. O halde bunu elde ettim ben. G eksi bir on altı için x yerine kaç yazmalıyım? iki. O zaman burada da ne yazmalıyım? Burada da iki yazmalıyım. O zaman f eksi bir altı eşittir g eksi bir on altıyı elde ettim. G eksi bir on altının yedi olduğunu görüyorum. Buraya yedi yazarsam f eksi bir on altı, pardon f eksi bir altı, şunlar karışmasın. F eksi bir altı yedi. F'i tekrar bu tarafa attığımda o zaman f yedi eşittir altı olarak bulursunuz. Bir daha kısaca zaten bunu izlersiniz tekrar olarak. Dağıttığınızda bunlar yer değişti. Şu ifadeyi karşıya aldım. Ters olarak tersi yakaladım. Burada x yerine iki yazdığım zaman on altıyı elde etmiş oldum. Burada da iki yazmak zorundayım. F eksi bir altı, g eksi bir on altı, yedi yazdım. Tekrar attım. F yediyi bulmuş oldum. Evet, bu uygulamaları artık örnekler içerisinde karşılaşacaksınız zaten.
Pekala. Bundan sonra artık şu olayı bir anlatalım istiyorum unutmadan. Nedir? İşte f bileşke g işte iki x artı iki x artı yedi. Şimdi arkadaşlar bu normalde bu şöyle de olabilir. Örneğin h beş x artı dört şeklinde düşünebilirsiniz. Karşısı herhangi bir fonksiyon, önemli değil. Burada e, biz bunu derken işte bozuk bozuyoruz, yani fonksiyonu ötelemiş oluyoruz anlamında söylemiştik. Böyle içi böyle değişik olan ifadeler aslında bileşke fonksiyondur. Yani bileşke fonksiyon olarak görmelisiniz. Nasıl yani? Şu ifadeyi örnek göstereyim. Şu ifadeyi bir işte e, f derseniz örneğin, o zaman burası H F olmuş olur. Dikkat edin. Yani fx derseniz. O zaman biz bunu ayırdığımızda bu H bileşke fx olmuş olur. O halde bu ifade, dikkat edin, aslında H bileşke beş x artı dörttür. Yani şunu diyebilir miyiz? O zaman bütün içi bozuk olan fonksiyonların tamamı bileşke fonksiyondur. Bu çok önemli. Mesela burada bile e, hani biraz önce eksi bir aldık, bunları uyguladık, bu nedir falan dedik. E, dikkat ederseniz üç tane aslında fonksiyon vardır. Yani biz bunu örneğin bir işte t fonksiyonu olarak e, düşündüğümüzde burası f bileşke, g bileşke, t şeklinde olacaktır. E, tabii e, her zaman için şöyle dedik, burada her zaman x vardır. Yani bu ifade burada yoktur demiştik. Bu mantığı düşündüğünüzde tabii bunu kullanacağız. Yani içi bozuk olan bir fonksiyonsa o bileşkedir. Özellikle türevde mesela bileşke fonksiyonun türevi alırken e, hani bunu artık hatırlamamız lazım. İçi bozuk bir fonksiyon türevi ise e, o halde ne diyor burada? E, bileşke fonksiyonun türevi var diye hemen bunu anlamanız gerekiyor. Bu manada e, şu hatalar yapılmasın. Mesela f iki x artı dört eşittir beş x artı altı. Hani bunu demiştik ama her iki tarafın tersini alamazsınız. Yani şu kesinlikle yanlıştır. Şöyle bir mantık. İşte ne yaptım? Her iki tarafın tersini aldım. Bu yok böyle bir şey. Bu sadece sadece orijinal fonksiyon varsa yapabilirsiniz. Yani şu şekilde varsa her iki tarafın tersini alabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ama içi bozuk olan bir fonksiyonda her iki tarafın tersini alamazsınız. Şimdi bunun ispatını gösterelim. Yani neden? Çünkü bu bir bileşkedir. Yani bu ifade bir bileşkedir. Şöyle yazayım da eşit değildir diye. Şimdi şuradan devam ediyorum. O halde bu şu mudur? Ee, aslında f bileşke iki x artı dört ifadesidir bu manada. Şimdi bunun tersini aldığınızda her iki tarafın tersini aldığınızı düşündünüz. X eksi altı bölü beş dediniz. Şimdi bakın bunun tersini aldığınızda burada bileşke fonksiyon olduğu için şu ifade başa, bu ifade de sağa tersler olarak gelir. Yani şu mu olur? Bunun tersi, hani yazmada biraz sıkıntı olmasın şöyle göstereyim ama bir bölü değildir, anlayın. Ee, bunun tersini alacağız anlamında şu şekildedir. Bu da sağa geldiği için f eksi bir gelir.
O halde işin gördüğünüz gibi e, biraz uğraştırdığını e, hissettiniz. O halde hani buradaki amacımız şu, e, yanlış bir şey öğrenmeyin. Yani bir bileşken bozuksa orada her iki taraf ters alınmaz. Bakın ne kadar uzun sürüyor işi. Bunu buraya koyduğunuzda f eksi bir x eksi dört bölü iki eşittir x eksi altı bölü beş. Sonra içler dışlar yapar. F eksi bir x'i bulursunuz. Yani burada soruda ne demişti? F eksi bir x nedir diye demiş. Tabi böyle yapmaya gerek yok işlemi. Çünkü niye? Fx'in orijinalini bul, sonra tersini al. Şimdi onu söyleyeceğim zaten. İçler dışlar yaptığımızda ne olacaktır? iki x eksi on iki bölü beş, dördü de ne yaptık? Bu tarafa attık. Şimdi o zaman biz bunu pratik olarak şöyle yapsak olur mu? Buna gerek yok. Sadece hata yapmayın diye söylüyorum. Fx'in orijinaline geçelim. Şu mudur orijinali? Ee, bunun tersini karşıda yazıyorduk. Yani beş x eksi dört bölü iki artı altı. Şimdi ne yapacağım? Tersini alacağım. Tabii bir düzeltelim önce. Burası beş x eksi yirmi, on iki, sekiz mi yaptı? Eksi yirmi, on iki, sekiz bölü iki. Şimdi ne yapıyorsunuz? Tersini alıyorsunuz. Burayı sıfır x diye düşündüğünüzde şu mudur? Eksi iki x eksi sekiz bölü eksi beş diye gelir. Normalde tersi. Burada dikkat edin, payda eşitlerseniz zaten aynısı gelecektir. Nasıl yani? iki x artı sekiz bölü beş. Şimdi aynı mı hocam? Aynı tabii ki. Çünkü eksiyi ben yukarı verdiğimde, şu eksiyi üste verdiğimde iki x artı sekiz bölü beş bulmuş olurum. Yani e, bunu yapacağınıza bunu yapsanız tabii ki daha avantajlı ama e, burada hata yapmayın diye özellikle ısrarla bunu söylemiş olduk. Evet. Peki. <clears throat> Tabii bileşkeyle ilgili grafik mantıkları da var. Tabii onları da geç, geçeceğiz inşallah. Şimdi ben burada e, artık şunu anlatmak istiyorum. Bir ifadenin bir şeyin bir şey cinsinden değeri şeklinde bir başlık atmak istiyorum açıkçası. Çok karşılaşıyorsunuz. O yüzden e, başlığımı da böyle bir ifadenin bir ifadenin ifadenin bir başka ifade cinsinden cinsinden değeri. Ben bunu genellemek istiyorum açıkçası. Cinsinden değeri. Bu cinsinden tabi türünden de aynı anlamdadır. Veya türünden. Bu ikisi de ne yapacak? Karşılaştığınız ifadeler olacaktır. Şimdi burada ne demek istiyor? Yani bir şey bir şey cinsinden e, değeri nedir diye. E, ben de diyorum ki mesela hani şey olsun diye. Bir şey bir şey cinsinden değerini bulmak için o iki şeyin aynı şey içerisinde şey yapması lazım diyorum.
Doğru söyledim aslında. Yani yanlış bir şey söylemedim. Yani bir şeyin bir şey cinsinden istiyorsa o iki şeyin aynı denklem içerisinde bulunması lazım demek istiyorum aslında. Mesela örneğin şu. Şimdi fonksiyonlarla alakalı olan soruları da çözebilmek için aslında bu olay fonksiyona ait bir şey değildir. Bütün matematikte kullanılır. Yani her yerde ifade etme mantığıdır. Örneğin üç A artı beş B eşittir yedi. Şimdi fonksiyonlara biraz çıkalım yani. Şöyle uzaklaşalım. Burada diyor ki işte A'nın B türünden değeri. Böyle bir ifadeyle karşılaştığınızda bunu yazıyorum erinmeden. A'nın B türü. Dikkat edin. Ya da B cinsi. Şimdi nın diyorsa zaten A'nın yalnız kalması lazım. Asla unutmuyoruz. O zaman A'nın B türü diyorsa işte bu manada A ve B'nin ikisinin de aynı denklem içerisinde olması gerekiyor. Öbür türlü başka bir teknikle yine çözülebiliyor. Ama sonuç olarak aynı denklem içerisinde bulunmak zorunda. O halde A'nın B türü diyorsa asla unutmayın şu yalnız bırakılacak. Yalnız, yalnız bırak. O yüzden e, ne yapacağız? A'yı çekeceğiz anlamındadır. O zaman ne yapıyorum? Hepsini öbür tarafa atıyorum. üç A eşittir yedi eksi beş B. Sonra üçe böldüm. yedi eksi beş B bölü üç. İşte A'nın B türü diye buna diyoruz. A'nın deyince eşit olacak. Ya burada X'in diyorsa X eşittir olacak. T'nin K türünden diyorsa T eşittir olacak. Asla unutmuyoruz. Mesela fx'in fx artı bir diyorsa fx eşittir olacak. O zaman A'nın karşısı B'ler olacak. Fazla da başka bilinmeyen olmayacak. Yani burada mesela bir tane C varsa o zaman A'nın B türü olmamış oluyor. Burada ne oluyor? A'nın B ve C türü olmuş oluyor. Bunu ifade etmesi lazım orada. O yüzden böyle temiz olmuş. Şimdi olay şu. Eğer hani e, aynı denklem içerisinde bulunmaz, e, bulunması gerektiğini söyledik. Biz mesela burada B'nin A türü demiş olsaydı zaten B'yi çekecektiniz. Bu sefer A cinsinden bulmuş olacaktınız. Bununla ilgili şöyle bir başka bir şey karşımıza gelse. Örneğin, örneğin işte A eşittir beş B artı yedi, C de eşittir üç B eksi dört şeklinde gelmiş olsa. Ee, sorumuzda yine işte A'nın her türlü sorulabilir. Yani mesela C'nin A türü denebilir filan feşman. A'nın e, nedir? C türünden. C türünden. C cinsinden. Aynı şey. O zaman şu mudur? A ile C'nin aynı denklem içinde olması gerekir. Bir bakıyorum A ile C aynı denklemde değil. A'nın karşısında B var. C yok bir kere. Ben şunu mu yapmam lazım? A ile C'nin aynı denklem içerisine e, atmam gerekiyor ki e, A'yı yalnız bırakayım. Zaten A'nın dediği için A yalnız kalmış ama karşı tarafı ne? B. Açıkçası burada biraz mantığınızı çalıştırmanız gerekiyor. Hani ben anlatacağım ama bir ezberlememeniz lazım. Çünkü farklı sorularda e, bunu göremeyebilirsiniz ezberlerseniz.
Şimdi A'nın B türü diyor, şey C türü diyor özür. O zaman şunu yapacaksınız. Ee, A'nın ve C'nin farklı denklemlerde olduğunu görüyorsunuz. İkisi de farklı denklemlerde. Bunların nasıl iç içe girmesi lazım? Nasıl iç içe girebilir? Ee, tek çare var. İki denklemde de ortak bir noktaları olması lazım. Yani paylaştıkları ortak bir e, şeyin olması gerekiyor. E bir bakıyorsun iki denklemde de ortak olan B var. İşte o B'den yararlanacaksınız. Ben bunu şuna benzetiyorum açıkçası. Hani bu kiracı, bu emlakçı, bu emlakçılar, emlakçı olsun. E, bu ev sahibi, bu kiracı. Şimdi ev sahibiyle kiracı birbirini tanımıyor. Emlakçı ikisini de tanıyor. Ne yapıyor? Bu manada emlakçı e, ortak olduğu için ev sahibiyle kiracıyı tanıştırıp aradan çekiliyor anlamındadır. Şu mudur? Emlakçı kiracıyı, şu emlakçı kiracıyı götürüyor. Şimdi emlakçıyı yalnız bırakıyorum. Bunu bu tarafa attım. C artı dört bölü üçü buldum. Şu da emlakçıydı. Emlakçı götürdü. Kiracının olduğu yere ne yapıyor? Bunu buraya yazdırıyor. Yani B yerine bunu yazdığı zaman aradan çekilmiş oluyor. Artık B ortadan görülmüyor. O zaman A eşittir beş, C artı dört bölü üç artı yedi haline geliyor. İşte A'nın C türü olarak ifadeyi yakalamış oluyorsunuz. Bir daha söylüyorum, çok önemli bu. Ayrı ayrı denklemdelerse ortak bir bilinmeyenler ya da ortak noktalar olması gerekir. Ortak noktalardan yararlanacağız. Ezber olmaması lazım açıkçası. A'nın C olması için alttaki, dikkat edin, şu B'yi yalnız bıraktım. B eşittir C türü oldu. Şu B'yi burada yazıyorsunuz. Öyle düşünün. Yani B'yi alıyorum, burada yazıyorum. B'yi çekip orada yazıyorum. Bir tane daha yapalım aslında. Örneğin e, x eşittir üç y artı dört, işte z de eşittir beş y eksi altı. Ya da biraz karışık verelim olayı. iki z artı y eşittir on olsun. Salladık. Ne sorsun? Ee, x'in x'in z türü. X'in z türü sorsun. Şimdi x'in karşısı z olacak. Ortak noktaları kimler bunun? Y'ler. Ne yapacağım? Şu y'yi oradan alıp buradaki y'yi yerine yazacağım. Bu y deyince burada değil. Y bunun karşısı. Yani y eşittir ne olur? on eksi iki z. Dikkat edin. Y on eksi iki z. O zaman şuradaki y yerine şunu yerleştiriyorsun. O halde ne oluyor? X eşittir on eksi iki z artı dört. Böylece x'in z türünden bulmuş oluyorsun. Bir tane daha. Birkaç tane yazmak istiyorum açıkçası. Mesela böyle bir üniversite sınav sorusu gelmiş benzeri. Mesela iki artı iki üzeri x vermiş. B de bir eksi iki üzeri eksi x. Soru şu: A'nın B türü. A'nın B türü.
Ee, yine aynı ortak noktalarla bakıyorum. İkisinin ortak noktası A ve B'nin iki üzeri x'ler olduğunu görmeniz lazım. iki üzeri x'ler ortaktır. X olarak görürseniz işi logaritmaya çevirirsiniz. <clears throat> O zaman ne yapacağım? A'nın karşısı B olacağına göre şuradaki iki üzeri x'i yalnız bırakıp şurada yerine yazacağım karşısını. Buradaki iki üzeri x'in karşısını şurada yerine yazacağım. iki üzeri x'i yalnız bunu bu tarafa attım. Önüne eksi olduğu için iki üzeri eksi x. B'yi de bu tarafa attım. bir eksi b. Sonra şunu yapabilirsiniz. Her iki tarafı eksi bir ile tepesine. Bu eksi bir burayı iki üzeri x. Burayı da bir bölü bir eksi b haline getirir. Yani pratik olsun diye. O halde bunu götürüp yerine yazarsam a eşittir iki artı bir bölü bir eksi b elde artık payda eşitlenmiş olacaktır. İşte A'nın B türü. <clears throat> Daha devam edelim. Bunu tabi artık fonksiyonların içinde göreceğimiz için onu söyleyelim. Ee, mesela fx eşittir üç x artı altı e, so vermiş, veriliyor. İşte veriliyor. Şunu sormuş. F x artı dördün fx türünden. Fx türünden soruyor. Ben kimin kim türünden? Yukarıya bakmıyorsun. Önce soru kısmına bak. Fx artı dördün fx. O zaman fx artı dört bir elde etmeliyim. Onu kendin elde et diyor mu burada? Vermemiş çünkü. Fx artı dört şu mudur? X gördüğün yere x artı dörtler yaz ikisinde de. O zaman üç parantezinde x artı dört artı altı. Düzenledik. Ne oldu? üç x artı on iki, on sekiz. Yani fx artı dördü yakaladım. Buraya artık onu yazalım. Nedir? üç x artı on sekiz bulduk. Şimdi kimin kimin türünden olacak? Fx artı dördün. Zaten fx artı dört çekilmiş. Kim türünden? Fx. O zaman fx de altına. Böyle yaparsanız karışmaz. Yani kimin diyorsa onu önce, kimin türün diyor onu hemen altına. Kimin kimin türünden. Böyle yazarsanız bunlar da özellikle. Fx'imiz de şu muydu? üç x artı altı. Şimdi fx artı dördün karşısı fx'ler olması lazım. Yani bunun karşısı işte üç fx artı yedi gibi bir ifade çıkması lazım. X olmayacak. O halde şu mudur? Bunun ikisinin ortak noktası x'tir. O zaman ben bu x'i çektim. Çektim. altıyı bu tarafa attım. Fx eksi üç bölü pardon fx eksi altı bölü üç dedim. Bunu ne yapacağım? Şurada yerine yazacağım. O zaman üç parantez fx eksi altı bölü üç artı on sekiz. İşte fx artı dördün fx türünden değerini bulmuş oluyorsunuz. Bununla ilgili e, bence bir tane daha, birkaç tane daha yazalım diyorum. Öbür videoda görüşürüz arkadaşlar.